Hmm.
Hadi uyan.
Hmm.
Hadi hadi. Uludağ'a gidiyoruz hadi.
Uludağ'a mı gidiyoruz?
Evet.
O zaman hadi gidelim.
<laughs> Hazır mıydın sen?
Ben hazırım. Her zaman.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Sen söyle.
Uludağ zirvede. Sezonun ilk Uludağ videosu.
Sabah o kadar hazır bekledin. Onun dönüşünde böyle açmak lazımdı.
Hazır ve nazır her zaman ayaktayız.
Bana laf ettikten sonraki hali. <laughs> İşte böyle olursa anladım, çarpılırsın.
Nazar değil.
Çarpılırsın.
Gözü olanın gözü çıksın.
Bir de bu arada yaklaş bakayım sen bana, yaklaş yaklaş kafandan. Bu tarzın ne böyle senin?
Kalkamıyorum.
Buna boynuz mu diyoruz yoksa şeytan mı diyoruz?
Boynuz diyoruz.
<laughs> Sabah seni uyandırdım. O kadar dedik Uludağ, Uludağ. Geldik.
<laughs> Hala
<laughs> Hala o kadar konuşuyor.
ne anlatıyor orada ya?
<laughs> Sana yardım et.
Tut şunu.
<laughs> Ona yardım edemem. Kayarız. Aşağıdayız çünkü şöyle. Oh. Hadi kay. Sen biliyordun değil mi? Bir de öğrenmiştin değil mi?
Kendi işimi kendim hallederim.
Kar yağıyor bir yandan.
Tamam. İnşallah başlatma. Hadi gidiyoruz. Yok. Düzelttin mi kendini? Tamam. Bir şey yok bence. Rahat.
Bunun aniden öne atmaları kötü ya.
Ha evet.
Bu ne?
Aynen. O kötü.
Aa.
Güzel. Şu an iyi.
Şu an hiç buradan çıkmamıştık.
Oo, aynen burası normalde herkesin geldiği yer.
Şöyle bir durumdayım. Kamera beni gösteriyor. İki elimle tutuyorum burada bunu. Arkaya çok yaslanmayacaksınız bunda. Benim ilk hatam oydu ilk bindiğimde.
Aynen. Ama şimdi bayağı iyisin.
Güzel.
Yani şu an bir korku da var.
Şurası ne sırası?
Ne sırası orası?
Teleferikle en tepeye çıkan normal şeyler, turların sırası muhtemelen.
Yaya.
Yayaların. Çok ya. O sırayı da beklemem abi ya.
Sırf senin ağzına laf vermemek için böyleyim.
<laughs> Benden daha iyi olamazsın.
Senden daha iyi olayım diye.
Boyun, boynuz kulağa geçemez.
Senden daha iyi olurum. Düştüğü, düştüğün yeri gördün mü?
<laughs> Boynuz kulağa geçemez.
Kalkamadım.
Hoppa.
Şimdi bu pisti bilmiyorum hiç. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Valla nereye gidiyor Allah bilir.
Bugün de kalabalık ama hava güzel.
Burası niyeyse boştu ama arka tarafında, hemen arkasında bir tane daha var böyle teleferik. O bu dolu, bu boştu.
Seri. Evet.
Acaba bu pist zor pist, ondan mı boş?
Ben de ondan düşündüm ama çoğu günübirlikçiler de buradaydı.
<laughs> Yani dip dibe çünkü uzak bir yerde değil de arka arkaya.
Evet, ben gördüm bunu da.
Ha.
Biz şu an Beceren pistindeyiz arkadaşlar.
Evet.
Biraz önce Cennet Kaya'daydık.
Biri düştü.
Evet.
Yanımızda biri düştü şu an.
Aa, bana düşecek gibi.
Bak sallanıyor.
Ama şu an burası zor.
Zorlaştı evet. Biraz sağ, sola doğru gitmemiz lazım.
Bak ooo.
Oo, yol kötü.
Yol kötü, gacır gucur. Oo, birisi daha düştü önümüzde bak. Oo, of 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 of.
Biri daha gitti. Arkamdan şu.
Bunlar nasıl alacağız?
Batonu çeker misin?
Batonu çek.
Batonu, batonu. Allah gittik.
Tamam, sorun olmadı.
Tamam. <laughs> Bu kazayı da atlattın ha. Arkadaşlar böyle T-barlarda düştüyseniz hemen açılmanız lazım. Açılmazsanız arkadan gelen adam direkt üstünden geçiyor.
Ben bir an şey düşündüm. Ben bırakıp ayrılsam mı seni? <laughs>
<laughs> Hemen beni satacaktın ha.
Bak şimdi burada inecek miyiz mesela? Buradayım.
Evet, burada ineceğiz. Sola doğru döneceğiz.
Aa.
Sola doğru.
Ben bırakacağım. Bir dakika bekle.
Sendeyiz, tamam. Sen kendin istediğinde bırak, ben sonra ayarlayacağım. Hadi git bırak.
Bırakıyorum.
Oldu.
Şöyle.
Çekil çekil. Of, başardın. Bakalım bu nereye iniyor? Ha, bu da oraya mı çıkıyor acaba? Çok iyi. Ha.
Öğle yemeği molası. Deneyelim, karın içine koy.
Gömeyim mi kara? <laughs>
<sighs> Sandviçlerimizi çıkar. Sabah güzel bir kahvaltı yapmıştık ama.
Yine de sandviç. Başka sandviç.
Evet.
Dondum ama var ya, hava buz. Böyle havalarda daha güzel. Baksana şu ağaçlara falan, çok güzel.
Ağaçlar çok iyi duruyor ama.
Ya böyle de çok soğuk ya. Bilemedim, güneşli hava mı?
Ama kar daha güzel şu an.
Sence güneşli havada kaymak mı? Karlı havada kaymak mı?
Bence karlı. Sadece soğuğu biraz kötü ama karlı daha güzel oluyor ortam.
Ee, ama soğuk çok soğuk gerçekten. Yani ekipmanın biraz zayıf olsa dondun yani. Saçına bak şunun.
Aksesuarım.
Nereden bu ekipmanlarınız Ege Hanım?
Şöyle gösterelim.
Ege Hanım, Ege Hanım. Link verin, link verin Ege Hanım.
Uludağ'a yakışır bir şekilde şey yaptık. Çünkü takipte kalın. İki tane daha hiç gitmediğimiz.
Kayak merkezine gidiyoruz.
Evet ve en çok sevdiğimiz bence Türkiye'nin aslında Uludağ'a bile geçebilir. Uludağ'ı bu kadar övüyoruz ama hadi söyleyip spoiler verelim. Erzurum'a gidiyoruz ve Kayseri.
Palandöken.
Ve Kayseri.
Şık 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 şık. Çayımızı test ediyoruz arkadaşlar. Sabah sıcak suyumuzu koyduk. Şey Allah.
Of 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 şuradan bir yakın.
Of of. Oy oy oy. Hemen ağzını kapatıyoruz. Sıcaklık testi. Bakalım hala kaynar seviyede mi? Çok iyi.
Şu an ama sıcak olduğu belli.
Yani bu havada bu da anında karın içinde sıcak bir şey içmek çok iyi.
Evet. Benim sana hediyemdi bu arada. Belirteyim buradan.
Ama şimdi sen de çay içeceksin.
Yo, ben içmiyorum.
İçmeyeceğim şimdi çay.
İçmiyorum, ben sevmiyorum.
Tamam, sen içmeyeceksen evet benim hediyem.
Ben salep içerim şimdi şömineli yerde. <laughs> Birimiz fedakarlık yapsın ve streç açsın.
<laughs> Tabii ki ben. Dondum.
Ee,
Donuyorum. Oh oh.
gel yukarı. Streçin niye hepsini açtı?
Ne bileyim. Ne yapacaksın ya?
Of Allah, o kadar da açsın demedim ya.
Ya ben komutla çalışıyorum arka. Açsın dedi, ben de açtım. Do Donuyorum.
Açmak zorundayım. <laughs>
Çok soğuk. İnanılmaz soğuk. Vallahi bugün hasta olmazsak. O değil de çay dondu.
Buz yiyor gibiyim yani, abartsız. Çay donmuş mu daha donmamış.
Oh güzel. İç iç. İç hadi iç. Kıyamadım.
Sandviçin yeri de ayrı oluyor. Her ne kadar buz gibi. Eksi kaç?
Eksi var ya şu an, hiç yoksa beşi var. Anlık.
Bu arada şu an beşinci turumuzdayız. beşinci tur bitti. altıncıya çıkacağız.
Hava durumu şu anda eksi altı.
Eksi altıda sandviç yeme.
Vallahi dondum. Anam eldivenim.
Sen eldivensiz niye yiyorsun? Benim çenem dondu.
Anam, abu ellerim dondu, tutmuyor. Sıcak çayımı bir içiyorum ama anında içim ısınıyor.
Bu arada reklam değildir. Onu belirtelim.
Bu sefer farklı farklı pistlere gidiyoruz. Daha öncekilerden. Sürekli başka bir yerlere gidiyoruz bu sefer.
Evet.
Her zaman hep aynı yerden kayıyorduk.
Ve şu an kimin kamerasından konuşuyorsun?
<laughs> Ege Hanım'ın kaskı.
Benim. Şu an kafama ilk defa ben taktım GoPro'yu.
Az önce çektiğim kalabalık bir teleferiğe biniyor, karşıya gidiyor. Şu karşıdan iniyor.
Şurası.
Orada bir kafe var. Orada takılıyorlar işte. Sonra geri iniyorlar.
Şu an biz Fahriye'ye gidiyoruz herhalde. Bakın mesela şimdi böyle bir şey oluyor. Karşınıza iki yol çıkıyor. Bakıyoruz şurada tabelalarda bir şey yazıyor mu? Hangisi? Sol mu? Gel gel buraya gidelim buraya.
Tamam tamam. Burası T S K'nın sağdan devam et.
O zaman buradan iniyoruz. Gel.
Orası daha kısa olduğu için buradan dönelim.
Oo! Bu duygu gerçekten çok güzel. Slalomlara bak. Ensendeyim oğlum.
İlk defa çekiliyorum kamera.
Burada yeteneğimi keşfettim. Of. Oo. Bayağı yokuş. Şu an yüzde gidiyor muyum acaba? <laughs> Ben bunu sevdim. Biraz önce ilk çektiğimiz yer şurası. Oo. Bakın hala sıra upuzun. Oo.
Kısa olmasa çok iyi. Bak bu pist çok güzel. Sıra da yok burada.
Evet.
Bu arada bundan düştüğün an gitti. Direkt lastik olduğu için şurası yukarı çekiyor kendini.
Evet. Seni kurtarmaz. Buralarda düşersen zaten hakkın yok. Aşağı inmek zorundasın.
Aynen.
Ama ilk başta düşersen bir daha okutuyorlar.
Mecbur.
Yani kart okutmana gerek yok.
Ama süre geçmesi lazım biraz.
Yani mesela şu an şu an zirveye geldik.
Sınırsız aldıysan sıkıntı yok. Biraz süre geçin tekrar binebilirsin.
Benim bu tarafa doğru ayrılmam lazım. Şöyle yavaş yavaş kendimi geri atıyorum ama.
Aynen. Tamam sen git.
Bir, iki.
Git hadi.
Ah, ah. Yaptık yine.
Of. Adamlara yol verelim derken düştük. Kara saplandım. Karın kalınlığına bakar mısınız? Şuna bakın ya. Ve ayağım yamuk kaldı. Ah. Ah. Hep bunu istemiştim. Ah. Buradan nasıl geleceğim? Çok kar.
Kurtarıcın geliyor. Allah!
Abart abart.
Oha bu ne? <laughs>
Evet, ilk defa böyle bir şey. O yüzden düştüm zaten.
Ah! Ah!
Bak.
Rahat bir metre var.
Şöyle.
Bir metre rahat var.
Şimdi
Tamam dur. Kurtarıcı kocan yine.
ya bırak ya, ne kurtarıcısı ya. Yok, ilk defa böyle gördüm.
Ah! Oh.
Şimdi şuraya geçmemiz lazım bizim.
Kurtarıcı. Kurtarıcı. Kurtardı.
Geçtik. Burası mavi bayraklı.
Aynen.
Benim.
Denizli'de tüm pistin etrafında bayrak vardı hangi renkse.
Evet.
Burada sadece girişlerinde var. Daha yeni tipi çıktı, çok kötüydü.
Bakın bu dörtlü. Böyle biniyoruz şimdi. Oh, oh.
Oh.
Ay yorulmuşum ya.
Oh.
Üç seferdir o T-barla tutmaktan.
Bir şey düşürmedik değil mi? Sürekli hava durumu değişiyor. Az önce az önce bayağı bir rüzgar vardı.
Evet, şu an güzel.
Şimdi rüzgar durdu, daha güzel. Yani anlık böyle bir bakıyorsun güneş var, hava ısınmış, yumuşamış. Bir bakıyorsun birden her yer toz duman.
Sandviç yerken çok kötüydü.
Sandviç ölüyor.
Ben buz, ben buz yiyordum.
<laughs> Sandviç ölüyordu. Nasıl fiyatlar?
Salep üç yüz T L olmuş. Geçen sene iki yüzdü. Burada da yemek çeşitleri var. Şöyle durdurup bakabilirsiniz fiyatlara.
Nasıl sence?
Denizli'de ne kadardı salep?
iki yüz müydü?
iki yüz elli idi.
iki yüz elli miydi?
iki yüz müydü? üç yüz lira. Geçen sene iki yüzdü. Geçen seneye göre zamlanmamış ama bir bardak salebe göre.
yüzde elli zamlanmış. En çok bence burada şeyi zamlandı. Otopark.
Evet, çok.
Otopark ücreti çok sağlı.
Evet. Gel biraz şöminede ısınalım.
Aa.
Onu söyler. Şunun gidişine bak. Topuklu. Topuklu topuklu. Şu an başka bir parkura gidiyoruz.
Burayı bilmiyorum, ilk videodan hatırlar mısınız? Burada biz deneme yapmıştık. Atayı ben buradaki kafede beklemiştim ilk videoda. Oradaki pist kapandığı için yürüyoruz. Şöyle göstereyim size, bütün turlar da buraya geliyor. Burası en meşhur, en hareketli kısım burası aslında.
Bunların niye ikisi bende?
Öyle, ben de, de bunları taşıyorum. Burada partiler oluyor. Bakın burası çok şimdi kalabalık. Biz şuradakine gideceğiz. Botum buzlanmış. Çıkartamıyorum.
Bak şimdi. Dünyanın en güzel hissi bu olabilir bak şimdi.
Katılıyorum.
Bak şimdi bunu böyle ayırıyorsun, tamam mı? Ah, burayı çözmemişim. Bunu böyle ayırıyorsun.
O şu anki rahatlama.
Ah. Bak şimdi bak. Allah.
Sürtüşme.
Yapamadım. Ah, bak şimdi bak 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 bak. Ah. Oh. Oh.
Videonun sonuna geldik. Kapanışı arabada yapmak zorunda kaldık aslında çünkü çok soğuk. Tipi gibi bir şey başladı yani resmen kar yağdı.
Evet evet, daha hala aslında teleferikler çalışıyordu ama biz dedik artık yeter.
Ah. Ama saat beş buçuk.
beş, beş buçuk falan. Aslında kapanış beş yazıyor ama daha beş buçukta hala çalışıyordu.
Evet.
Bu video biraz Uludağ vlog gibi oldu ama yine de ben iki bin yirmi beş bir kayak fiyatına baktım. Onu hemen sıkıştırayım araya söyleyeyim.
Evet.
Kayak, işte ayakkabı, onların hepsi bir set halinde aldığın zaman bin üç yüz T L'ydi. Artı pantolondur, monttur her parça için beş yüz liraydı. İşte gözlüktür, odur budur, her parça ayrı ayrı geçiyor. Hepsi beş yüz. Onun dışında illaki dükkandan dükkana değişiyor ama ortalama o fiyatlarda. Şimdi o tek tek isim vermeyelim.
Yok, gerek yok.
Ama ortalama bu banttaydı yani. Ee, kiralama da çok bence zamlanmamış.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeyim. Girişte mesela çok büyük büyük tabelalarda yedi yüz T L yazıyor ama orada sadece kayak. İçeri giriyorsun, ayakkabı üç yüz, dört yüz, şu şöyle böyle yine bin iki yüz, bin üç yüzü buluyor yani.
Evet. Sabah aslında çok güzel başlamıştık. Soğuktu ama öğlen o zaten sandviç yerken buz buz kıt kıt yedik. Orada bir, bir ama en sonda <laughs> en sondaki şeyleri çekemedik biz size.
Rüzgar tipi de. İçim üşüdü aklıma <laughs> gelince.
Toplam biz on beş tur falan attık.
GoPro bit, evet, GoPro'nun şeyi bitti, şarjı bitti bu arada.
Şarjı bittiği için oraları çekemedik aslında.
Aslında kapanışı da o yüzden arabada yapıyoruz.
Evet. Ben memnun kaldım ama sonlara doğru çok üşüdüm. İnanılmaz üşüdüm yani.
Evet evet. Bu arada şundan da bahsedeyim kısaca. Kış lastiğini her zaman sormuyorlardı. Bu, bu çıktığımızda, bu geldiğimizde sordular. Hava böyle çok karlı olursa veya kar yağma olasılığı varsa o gün havanın, e, o zaman jandarma iki ayrı noktada, peş peşe iki ayrı noktada.
Evet. Evet.
Yani aynı yol üstünde ama birisi bir kilometre geride, birisi daha yakın mesafede. Kontrol yapıyor.
Bu sefer ben evet ben ilk defa bu kadar böyle burada üşüdüm.
Ba- ya bu sefer geçen seneye göre çok karlıydı. O yüzden
Ve bir yerde çektim onu. Sen var mıydın onu bilmiyorum.
Ağaçlar falan da ilk defa bu kadar şeydi yani, karlıydı.
Evet. Ayağım neredeyse bacağımın yarısından fazlası benim içine girdi. O dereceydi.
<laughs> Aynen. O yüzden yani böyle karlı günse eğer geleceğiniz gün e, kesinlikle lastik kontrolü yapıyorlar.
Evet. Kış lastiği zorunlu bu arada.
Aynen.
Kış lastiği veya zincir.
Kış lastiği zorunlu oluyor.
Ama kış lastiği zorunlu. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki Uludağ Vlog'da görüşürüz.
<laughs>